Bir sevdalı yürekti o, kalemine kan damladı. Ölüm özgürlük yolunda Metin Göktepe'yi buldu. Metin Göktepe'yi buldu. Oy. Nedendir hep matem günü, nasıl unuturum dünü? Yeter artık susturalım anaların çığlığını, anaların çığlığını. Selam yiğit gazeteci, her yanımı sardı sancı. Göktepe'yi de götürdü ölüm denen kahve acı, ölüm denen kahve acı.
Selam yiğit gazeteci, her yanımı sardı sancı. Göktepe'yi de götürdü ölüm denen kahpe acı, ölüm denen kahpe acı.